Herkese merhaba. Siber güvenliğin en can alıcı konularından birine, Linux'ta ayrıcalık yükseltmeye dalıyoruz bugün. Peki nedir bu? Ne anlama geliyor? Gelin bu konuyu hep birlikte en ince detayına kadar bir masaya yatıralım. İşte bütün olayın kilitlendiği soru tam olarak bu. Bir saldırgan düşünün, sisteme en alt seviyeden yani misafir olarak sızmış. Peki nasıl oluyor da o en alttaki basamaktan en tepeye, yani sistemin mutlak hakimi olan root yetkisine tırmanabiliyor? Gelin bu yolculuğu adım adım izleyelim. Tamam da bu tırmanışın ilk adımı ne? Her şeyden önce o ele geçirmeye çalıştıkları krallığın anahtarlarının ne anlama geldiğini, yani kavramın kendisini bir anlamamız lazım. Aslında olay tam olarak bu. Normalde yapamayacağınız şeyleri yapabilme gücünü ele geçirmek. Yani şöyle düşünün, bir binaya sadece lobiye girmenize izin veren bir misafir kartıyla girdiniz. Ama bir şekilde o kartı bütün kapıları açan bir ana anahtara dönüştürüyorsunuz. İşte bu bir siber saldırının en kritik, en tehlikeli aşamasıdır. Şimdi bir saldırganın ilk adımına, yani bilgi toplama aşamasına geçiyoruz. Ama aklınıza sakın kaba kuvvetle kapıları tekmelercesine bir saldırı gelmesin. Bu, daha çok bir dedektifin olay yerindeki ipuçlarını sessizce bir araya getirdiği, sabır gerektiren bir araştırma süreci. Bir saldırganın ilk işi asla kapıyı kırmak değildir. Önce kapıyı dinler. Sistemin yaşına bakar, çünkü eski sistemler yama almamış zayıflıklar demektir. Sonra etrafına bakınır, acaba ortada unutulmuş özel güçlere sahip programlar var mı diye. Tıpkı bir hırsızın aralık bırakılmış bir pencere araması gibi gevşek ayarlanmış dosya izinlerini arar. Ve tabii ki en büyük hazine için etrafı kolaçan eder, ortalıkta unutulmuş sırlar, yani şifreler. Şimdi, burası gerçekten çok ilginç bir nokta. Sistemdeki bazı programlar onları çalıştıran sıradan bir kullanıcıdan bile çok daha fazla güce sahip olabilir. Nasıl yani diyorsunuz değil mi? Anlatayım. S U I D ayarlı bir programın olayı şu. Kim çalıştırırsa çalıştırsın, o program her zaman dosyanın asıl sahibinin yetkileriyle çalışır. Eğer o dosyanın sahibi sistemin tanrısı olan root'sa, o programı çalıştıran herhangi bir kullanıcı o program çalıştığı sürece root'un gücüne sahip olur. İşte bu, saldırganlar için bulunmaz bir nimet, adeta altın bir fırsat. Ekranda gördüğünüz bu karmaşık komut var ya, işte bu saldırganın elindeki bir nevi metal dedektörü. Bu komutla tüm sistemi köşe bucak tarayıp az önce bahsettiğimiz o süper güçlü programları, o gizli anahtarları bulmaya çalışır. Saldırganlar o özel programları aradıktan sonra dikkatlerini en bariz hedefe çevirirler. Hani kapının anahtarını paspasın altına saklarsınız ya, işte onun dijital dünyadaki karşılığına, yani ortalıkta bırakılmış kimlik bilgilerine.
Bakın, Linux'ta kullanıcı bilgileri temel olarak iki dosyada tutulur. E T C password dosyası bir apartmanın girişindeki posta kutuları gibidir. Herkes kimin oturduğunu görebilir. Ama asıl hazine, yani şifrelenmiş parolalar E T C shadow dosyasındadır. O da dairelerin kilitli kapıları gibidir. Anahtarı sadece root'ta bulunur. Eğer bir saldırgan o dosyayı okumayı başarırsa işte o zaman büyük ikramiyeyi kazanmaya çok yaklaşmış demektir. Ve bu şifre avı sandığınızdan çok daha kapsamlıdır. Saldırganlar dijital dünyanın her deliğine bakar. Unutulmuş yapılandırma dosyaları, eski yedekler, hatta komut satırına yanlışlıkla yazdığınız bir şifre, aklınıza ne gelirse. Sistemin anlık belleğinde bile o değerli bilgi kırıntılarını ararlar. Kısacası çevrilmedik kaş bırakmazlar. Ve işte şimdi saldırganın topladığı bütün ipuçlarını kullanarak harekete geçtiği o ana geldik. Yani istismar aşamasına. Artık plan yapma bitti, eylem zamanı. Ayrıcalık yükseltme deyince çoğumuzun aklına filmlerdeki gibi karmaşık kodlar yazan dahi hackerlar gelir. Ama biliyor musunuz, gerçekte durum genellikle bu değildir. Çoğu zaman olay, bir sistem yöneticisinin yaptığı basit bir hatayı, yani açık unutulmuş bir pencereyi bulup oradan içeri girmektir. Peki bu açık bırakılmış pencere tam olarak neye benziyor? Gelin size en klasik, en bilinen numaralardan birini göstereyim. Path manipülasyonu. Bu yöntem gerçekten çok akıllıca. Saldırgan, sistemin komutları aradığı yola, yani path'e, kendi sahte komutlarının olduğu bir klasörü en başa ekler. Sonra yüksek yetkili bir program, L S gibi çok temel bir komutu çalıştırmak istediğinde, sistem komutu ararken ilk olarak saldırganın sahte L S dosyasını bulur ve çalıştırır. Sonuç, saldırgan o yüksek yetkili programın tüm gücünü ele geçirmiş olur. Tamam, saldırı yöntemlerini anladık. Peki şimdi ne yapacağız? En önemli kısma, yani savunmaya geldik. Tüm bu bilgileri bilmek, kendi kalemizi korumak için neden bu kadar hayati? Bütün bu saldırı yöntemlerini boşuna anlatmadık. İşte en önemli ders, iyi bir savunma yapabilmek için önce bir saldırgan gibi düşünebilmeniz gerekir. Düşmanınızın bir sonraki hamlesini tahmin edebilirseniz, ona karşı her zaman bir adım önde olursunuz. Kaleyi güçlendirmenin yolu aslında bu basit ama inanılmaz etkili adımlardan geçiyor. Yazılımlarınızı güncel tutun, kullanıcılara sadece işlerini yapmaları için gereken yetkileri verin, fazlasını değil, dosya izinlerinizi sıkı tutun ve en önemlisi sistemde olup biten garip şeyleri sürekli izleyin. Bu adımlar az önce konuştuğumuz saldırıların büyük bir çoğunu daha başlamadan bitirir. Analizimizi bitirirken sizi bu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Eğer saldırganlar bu kadar sabırlı, bu kadar planlı ve metodik hareket ediyorsa bizim onlara karşı en güçlü kalkanımız ne olabilir? Belki de cevap tek bir kelimede gizlidir: uyanıklık.